4.
İhalemizin ikinci oturumuna hoş geldiniz. Birinci oturumunu saat 13'te gerçekleştirdiğimiz ASKİ Genel Müdürlüğü Son Kaynak Tedarik Tarifesini elektrik enerjisi ihalesi için 16.03.2021 tarih ve saat 16'ya kadar idaremize 3 adet teklif zarfı teslim edilmiş olup veriliş sırasına göre 1. Sakarya Elektrik Perakende Satış AŞ, 2. Meram Elektrik Toptan Satış AŞ, 3. Dicle Elektrik Perakende Satış AŞ. İhale Komisyonumuzca isteklilerin teklif zarfları idari şartnamenin 32.2 maddesi hükümleri çerçevesinde değerlendirilmiş olup teklif zarflarının usulüne uygun olduğu tespit edilmiştir. İsteklilerin zarfları açmadan önce yaklaşık maliyeti açıklıyorum. Yaklaşık maliyet 62 milyon 632 bin 59 lira 92 kuruştur. Şimdi sırasıyla isteklerin teklif zarflarını açıyorum. Birincisi Sakarya Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. Zarfımız kapalı, mühürlü olarak gelmiştir tarafımıza ve açıyorum. Teklifimiz burada, zarfı başka bir şeyimiz de yok. Evet. Teklifimiz birim fiyat 1.07. Toplam tutar KDV hariç 61 milyon 269 bin 248 lira 60 kuruş.
Evet. İkinci teklifimiz Meram Elektrik Enerjisi Toptan Satış Anonim Şirketi. Zarfımız kapalı, mühürlü olarak tarafımıza ulaşmıştır. Zarfımızı açıyorum. Zarfta başka bir şey yoktur. <clears throat> Birim fiyat 1.0415. Toplam teklif diyor. KDV hariç 59 milyon 637 bin 310 lira 67 kuruş. Ve son teklifimiz Dicle Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi. Zarfımız geldi. Kapalı ve mühürlü olarak tarafımıza ulaştı. Ve bunu da açıyorum. Şimdi başka bir şey yok. Birim fiyat 1.0335. Toplam teklif tutarı KDV hariç 59 milyon 179 bin 222 lira 83 kuruştur. Evet. İhalemizin ikinci oturumu da tamamlanmıştır. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra komisyonumuzun kararı taraflarınıza bildirilecektir. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.